Fanta sunar.
Bu soruyu geçtik, bu soruyu geçtik, geçtik bu soruyu. Ne oldu ya?
Şu an anlamadım, boş verin.
Kalbinin ekmeğini ye. Ne? Genel.
Ben miyim bu da?
Dur da okulum bitmedi kız. Evet ya, yalandan bir şey söylemeyeyim şimdi.
Şöyle.
İkisi de.
Çünkü ben kolay arkadaş edinmeyi sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum ama ben daha uyumlu bir insanım galiba. O yüzden daha rahat anlaşabilirim.
Ben birazcık daha zorum. <laughs>
Benim sosyal hayatım mı var?
Benim de yok.
Doğru, birlikteyiz altı gün.
Yok.
Doğru, ikimizin de sosyal hayatı yok.
Yok.
Dur da okulum bitmedi kız. <laughs>
Sus. İkimiz.
Ya ikimiz de değiliz biz çok. <laughs> Donumuz ya ikimiz de.
Tamam, ben galiba. Ben birazcık daha.
Ya ben de ama oyumu senden kullanırdım.
Tamam. İkimiz de değiliz ya.
Ya evet, ikimiz de değiliz ya o konuda.
Değiliz.
Neydi? Yani Yazgı da olabilir. Yazgı daha cesurdur.
Olabilir. Ben. <laughs> Ben.
Kaldırmıyorum. <laughs>
<clears throat> Ben miyim bu da? Ben filtre kullanmıyorum.
Hayır ama en azından daha fazla uğraşıyorsun. Öyle yorabiliriz soruyu.
Ha evet. Tamam. Ben.
Evet.
Ben.
Yazgı çok romantik bir kadın.
<laughs>
Ben.
İyi tabii. İkimiz de yine.
Ya evet, senin de.
İkimiz de.
Sen de çok hırslısın yani. O yüzden yarıştıramam.
Şöyle.
İkisi de.
<laughs> Ne verdi cevap? Tamam hadi ben olayım.
Bir ara durup durup düşüyordu. <laughs>
Ay evet ben çok düşüyorum. Evet ben. Çok düşüyorum sürekli. Sensin.
Net ben, benim.
İkimiz de.
Evet, senin de o şey huyun var yani, kopamama şeyin var geleneksel.
Maalesef. Ama yine de sen.
Ama ben daha yoğun olarak dile getiriyorum galiba, evet.
Aynen doğru.
Lacan da aşk. <laughs>
Yine seni üzmemek için. <laughs>
Yazgı da çok entelektüeldi. Birlikte bitirdiğimiz kitaplar da var.
Evet doğru. Ben.
Ya ben kendimi diyemem bu konuda ya.
Evet ben. Yo. İkimiz de değiliz ya. Değiliz. Biraz sabırsızım.
Bence Yazgı çok şanslı bir kız. Ya ikimizde de birbirimizin sırları var.
Evet.
Ama sen direkt kendi adını söyle. Peki.
Tabii ki. Ben.
Peki. Yazgıdır.
<laughs> Benim.
Hmm. Ama bu yarışacağımız bir konu, güzel bence.
Evet. İkimiz de okuyoruz.
Ya direkt evet.
Hatta kitap yorumları falan yapıyoruz aramızda sürekli.
Evet. O yüzden ikimiz de.
Ama ben, ben yine de seni göstereyim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok mutlu oldum.
<laughs>
Ya bazı zamanlar Yazgı beni korkutuyor, evet. <laughs>
Abartma sen de.
Ben Yazgı derim ya.
Ben de ben derim.
Ya Yazgı'nın sesi çok güzel ya.
Yani ben senin sesini duymadım galiba.
Benim sesim çok kötü. O yüzden hiç duymadın.
Tamam, o zaman benimdir.
Söylemedim çünkü. Hmm.
Ama bu sorular ne bileyim. Ben yine seni diyeyim.
Ben de seni derim.
Teşekkür ederim. Ben uyumuyorum ki.
Nasıl?
Bayağı. Ben çok uyumam.
Allah Allah.
Ya sen uyuyorsun karavanda şimdi, yalan söyleme.
Evet doğru, tamam.
Çevir. Öyle mi?
Ne?
Dikkat edeceğim. <laughs>
Sana nazaran diyorum. <laughs>
Tamam. Net.
Benim.
Ay ikimiz de, ikimiz de çok biraz öyle.
Evet ya, garip garip huylarımız var o yüzden.
<laughs>
Geveze demeyelim, hani konuşacak çok şey olan diyelim yani.
Ya geveze demeyelim. Evet. Yiğit abi genelde konuşmuyor.
Evet, ben sessizliği tercih ediyorum.
O yüzden ben.
Güzellik. Ee, yani Yazgı da normalde daha sakin ama bazen böyle bir anda parlayabiliyor.
Evet.
O huy bende de var. On, evet, onda da yine aynı.
Tamam yine böyle bence o zaman.
Ben o furyayı ortaokulda bıraktım.
Ben aldım.
Ben alamadım. Başarılı bir akademik kariyerim yoktu. Yani üzülerek. <laughs>
<laughs> Komik. Ben değilim komik.
Ya ben de öyle çok komik bir adam değilimdir de.
Evet değiliz biz komik.
Yani hay Yazgı zaten genç yani. <laughs>
Evet. Evet o yüzden ben. Ben benimdir yani sen çünkü.
Ben hayatım boyunca yemek yapmadım.
<laughs> Ben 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 net kış insanıyım.
Ya benim öyle bir mevsimim yok, favori mevsimim, o yüzden uydururum ya bir şeyler.
Benim var, ben yaz sevmem. <laughs>
Oo, Yazgı.
Sen kırmışsındır.
Yüksek ihtimal.
Beni gösteriyorsun.
Ay.
<laughs> Bilmiyorum.
Benim çok yok şimdi.
Tamam.
Yüksek ihtimal senindir Yazgı.
Tamam benimdir. Ben değilim.
Evet, Yazgı değildir ya.
Ben değilim.
Ben daha affedici olabilirim.
Tamam hadi. Gönlün olsun.
Hayır, ben ders kaynatmazdım.
Ha, ben de var.
O yetenek bende yoktu. İkimizin de ezberi çok iyidir ya.
<laughs> Ben direkt kendimi açtım. <laughs> Güveniyorum bu konuda kendime. Kusura bakma.
Ben bazen unutuyorum, oluyor öyle.
<laughs>
Ya bu... Bak.
Bir şey söyleyeceğim. Sen de sürekli elinde değil mi telefon?
Tamam ama benimki böyle olan şeylere bakmakla ilgili hani.
Ha.
Anlatabiliyor muyum? Sürekli bir mainstream'le ilgilenmiyorum falan filan.
Ya sus sus. Niye her şeyi takıyorsun buraya? Tamam ya ben evet.
Fanta sundu.